Şimdi geçtiğimiz günlerde Türkiye Varlık Fonu Türk Telekom'un hisselerini satın almak için bir karar verdi ve 25 milyar TL'ye varan bir kaynağı buldu ve gitti Türk Telekom'un hisselerini satın aldı. Oysa ki Türk Telekom'u bütün itirazlarımıza rağmen yok pahasına Hariri ailesine satmışlardı. Onlar da bizim bankalarımızdan kredi kullanmışlardı. Hepimizi dolandırdılar, kaçtılar. Şimdi o hisseleri yine biz para vererek satın alıyoruz. Şimdi burada yanlış bir iş olduğu belli de ne olduğunu bilemiyoruz. Niye? Çünkü Varlık Fonu Sayıştay denetimine tabi değil. Sayıştay denetimini Türkiye Büyük Millet Meclisi adına, yani millet adına yapıyor. Ama Recep Tayyip Erdoğan diyor ki Varlık Fonu'nun başkanı benim. Uzun sürede başkan yardımcısı, vekili de damadıydı. Bu Varlık Fonu'nu kimse denetleyemez. Ya millete denetlettirmiyorlar bunu. Böyle bir şey olamaz. Verdiğimiz kanun teklifi Varlık Fonu'nu Sayıştay denetimine, yani meclis denetimine, yani milletin denetimine sokuyor. Bir kişi ben kimseye hesap vermem, millete bile hesap vermem diyor. Biz buna milletin vekillerinin dur demesini teklif ediyoruz. Günü geldiğinde mecliste oylanacak. Göreceğiz bakalım o kendine çok milliyetçi diyen Milliyetçi Hareket Partisi'nin milletvekilleri, Adalet ve Kalkınma Partisi'nin milletvekilleri, milletin meclisinin millet adına denetlemesine evet diyebilecekler mi? Biz diyebileceklerini sanmıyoruz. Çünkü bir tek adam rejiminde o tek adamın yaptıklarının meclis denetiminden kaçırıldığı bir süreci yaşıyoruz. Bu kanun teklifimizi milletimiz adına verdik. Son derece de önemsiyoruz. Şimdi bu ülkede Adalet ve Kalkınma Partisi'nin yaptığı çok kötülük var ama gelecek nesillere yapılan en büyük kötülüklerden biri onların döneminin varlıklarını birilerine peşkeş çekmek. Yani geçmişi, bugünü değil geleceği sattı bunlar. Şimdi birçok otoyolda, birçok köprüde, birçok geçitte, birçok havalimanında garantiler var. Yani uçak gelmese de gelmiş gibi parayı millet ödüyor. Araç geçmese de ödüyor. Şimdi en son Çanakkale Köprüsü'nde de fahiş bir garanti vermişler ve bu garantiyle gelecek nesillerin cebinden parayı o köprüyü yapan konsorsiyuma aktarıyorlar. Bunu kabul etmemiz mümkün değil. Bunu kesinlikle reddediyoruz ve iktidara geldiğimiz ilk bir hafta içinde, bir ay içinde bütün bunları kamulaştıracağız. Biz yapılan eserlere, kazandırılan tünellere, otoyollara karşı değiliz. Tabii yapacaksınız bunu. Bunu yapmadan bu çağda olur mu? Biz buna karşı değiliz. Ama biz bunun finansmanının yap, işlet, birilerini zengin et ve gelecek nesillere de borç devret yöntemiyle yapılmasına karşıyız. Devletin bunları yapacak gücü var. Koskoca Türkiye Cumhuriyeti Devleti bir köprü mü yapamıyor? Bir tünel mi yapamıyor? Ama ne yapıyorlar? Acayip garantiler veriyorlar. Geçemeyecek kadar araç sayılarına garantiler veriyorlar. Hepimizin cebinden gelecek nesillere de borç bırakarak biz köprü yaptık diyorlar. Köprü dediğin devletin parasıyla yapılır ve bedava olur. Bu şekilde veya sembolik ücretler olur. Bu şekilde fahiş fiyatlarla köprü yapıp da Övünülecek bir tarafı yok. Bu yapılanan iş finansman boyutuyla utanılacak bir iştir.